Hayatı kötüleştiren tüm bu insanlar.
Neyi varsa al. Tamam.
Ve tehlikeli hale getiren her şey. Ya bunları değiştirebilseydik? Bu defterde ismi yazan insan ölecek.
Artık başlayalım mı?
Sen ölüm tanrısı mısın?
Evet.
Bu ölüm defteriyle tam olarak ne yapabilirim?
İsmini bu deftere yaz, bak bakalım ne olacak.
Sadece birkaç suçu çözmeyecek. Tüm suçları çözecek. Sence ben deli miyim?
Bence yeterince deli değilsin. Dünyayı değiştirebiliriz.
Katil dört yüzü aşkın kişinin ölümüne neden oldu. Kurbanlarını nasıl öldürdüğünü bilmesek de onun tanrısal bir güç olmadığını biliyoruz. O da bir insan. Siz ve ben gibi. Güneşe doğru uçan sensin. Benim tek derdim senin yanmanı sağlamak.
İyi insanlar değiliz artık.
Umarım ne yaptığını biliyorsun.
Yemin ederim seni bulacağım. Light!
Onların tek istediği bir tanrı. Hadi onlara istediklerini verelim.